Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yapacağımız şey,
Kuru maya deneyi.
evet, e, ilk önce malzemeleri saymakla başlayalım.
Bir adet instant kuru maya, makas, balonumuz, huni, bir adet şişe ve ılık su, şekerimiz.
E, ilk önce şekeri şişeye koyuyoruz. Bu şeker bizim mikroskobik canlılarımız için bir besiyeri oluşturacak. Yani beslenmelerini sağlayacak bir yer oluşturacak. İki kaşık yeter.
Ilık suyumuz.
Dökülmesin diye ılık suyumuzu da içelim.
Ben, ben dökebilir miyim?
Evet.
Yeter Kemal Bey.
Yeterlidir. Şimdi şekeri karıştırıyoruz. Ee, neden ılık su kullandık? Çünkü bu mikroskobik canlılar, yani bu maya e, çok fazla sıcakta yaşayamıyor. Çok fazla soğukta da yaşayamıyor. Ilık su bunun tam üremesi için ideal bir yer. Ilık su olduğu için şeker hani zaten çok zor bir şekilde çözünmüyor.
Şekeri erisin.
Rahatlıkla çözünebiliyor.
Zaten maya da şekeri çok sever.
Evet.
Ya çözüldü bence.
Aynen, bence de yeter.
Sen şunu
Evet.
Şimdi mayamızı ekliyoruz.
aynı şekilde şey yap, huniyi kullan.
Koyayım mı?
Ahmet abi huniyi kullansın çünkü yani ne olur ne olmaz.
Dökülmesin diye.
Aynen.
Bir paket mayayı kullandık.
Evet, kuru maya karıştır tek.
Bunu da karıştırıyoruz. Ee, şimdi balonumuzu hava almayacak şekilde şişemizin üzerine geçiriyoruz. Babam yardımcı olacak. Evet, tamam, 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 tamam. Ee, şimdi size bir sorum var. Sizce bu balon şişer mi, şişmez mi?
Şişer.
Şişer.
Şişer. Evet, doğru cevabı verdiler. Çünkü e, mikroskobik canlılar e, solunum yapacaklar ve karbondioksit dışarı verecekler. Fakat balondan dolayı dışarı çıkamayacağı için balon şişmeye başlayacak. E, fakat bu böyle çok hızlı bir süreç değil. Hani bir yirmi dakika falan sürüyor. O yüzden siz bunun hızlandırılmış halini izleyeceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi balonumuz yavaş yavaş şişmeye başladı. Deneyimiz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.